Merhaba, günlüğüme hoş geldiniz. Bugün bahçede topladığım narları görüyorsunuz. Hiçbir çizik, kesik yok. Hava almayacak şekilde. Her yıl yaptığım gibi aylarca muhafaza edebiliyorum. Serin bir yerde. Güneş görmemesi gerekiyor. Şimdi çok kolay bir şekilde bir bir narlarımı buzdolabı poşetine katıyorum ve ağzını sıkıca kapatıyorum. Bu şekil. Hem buzdolabında çok yer almıyor hem de pratik bir şekilde serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz aylarca. Tekrarlıyorum, güneş görmeyecek ve serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Evet, tane tane olmak şartıyla poşetliyorum. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.